Emir Şirkuh'tan haber var mı?
Hele! Karategin geldi. Ama ne bir karşılama, ne bir çepik, ne bir cümbüş. Koca saray bomboş. Bu nedir? Adımlarım yankılanır. Neredeler? Heh. İncin top oynar. Zengi devleti yıkıldı da benim mi haberim yok?
Ağzından yel alsın Karategin. O nasıl söz?
O vakit nedir bu? Abla hatunumu Musul'a bıraktım geldim, kimse yok. Sultan Nurettin nerede? Şirkuh nerede?
Sultanımız Kudüs'e gitti.
Bak hele bak. Sultan Nurettin beni öfkelendirir. Ah enişte sultan ah! Karategin'e sormadan yola çıkmış.
Sana ne soracaktı ki?
Selahaddin'e.
Selahaddin'i mi?
Ne oldu derviş emmi? Beni ne çabuk unutmuşsunuz. Benim her yerde gözüm kulağım vardır.
Ne demeye çalışırsın? Açıkça söyle.
Emir Selahaddin'in nerede olduğunu bilir.
Emin misin Karategin? Nerede Emir Selahaddin?
Mısır yolunda. Ama öyle at üstünde de, kara kafesin içinde anlayacağınız Emir Selahaddin esir düşmüş.
Esir mi?
Kahire yolunu benim dostlarım tutar. Bir köle kafilesi görüp saldırmışlar. Emir Selahaddin'i kafeste görünce tanımışlar. Kafeste Selahaddin'i tanıyınca yardım etmek istemişler ama nafile. Tüccar dişli çıkmış.
O değildir belki. Başka birine benzetmişlerdir.
O olmasaydı canlarını feda etmezlerdi. Selahaddin'i kurtaracağız diye hepsi telef olmuş. Aralarından bir kişi canını kurtarmış. O da yaralı. Haberi o getirdi.
Mısır'a ulak salıp vaziyeti Emir Şirkuh'a ivedi bildirmek gerek.
Ondan da evvel Fatma Hatun'la Necmettin Eyüp'e haber vermek gerek.
Necmettin Eyüp oğlunu bulacak diye sultan sözünü dinlemeyip dönülmez yere Yemen'e gitti. Kardeşi Şirku'yu da Mısır'a mı göndermiş?
Yok. Emir Yaruk ile beraber başka bir sebepten yola düştüler.
Sen de onlara katıl Karategin.
Ben de mi?
Harekete geçmeden evvel Emir Selahaddin'in Mısır'da olduğunu bilmeleri gerek.
Hele etme derviş emmi. Ben onca yoldan yeni geldim. Hiçbir yere gidemem.
Açım aç. O kadar açım ki senin değneğini buğulama yapıp yerim ha. Etme.
Sal beni.
Vezirin doğru der.
Ulak gönder.
Ulakla olmaz bu iş. Sana orada ihtiyaç var Karategin.
Hele. Demek bana ihtiyaç var. Bensiz de hiçbir şey edemezler. İyi bari. Bir kelle tütsüleyin de kendime geleyim.
Öyle bela kuvvete illa billahil aliyyil azim.